Kesin başka biri çekti o videoyu, sonra da şefin üstüne attı.
Kim yapacak ki, bizden biri mi?
Ya tabii ki bizden biri yapmadı. Yapan belli. Sumru yaptı. Ya zaten başından beri hiç sevmedik şefi. Ya, komplo kurdu resmen. Ha, göreceksiniz bak. Söylüyorum yani bu işin altından Sumru çıkacak. Sinsi.
Vay vay vay. Ben de kulağım niye çınlıyor diyorum. Meğer Mine Hanım benden bahsedermiş.
Biraz daha erken gelseydiniz yüzünüzde de söylerdim. Kimseden korkum yok benim.
Mineciğim, cesaret güzel bir şey. Ama yanlış zamanda yanlış şeyleri konuşmak aptallıktır. Siz de bu aptalı dinliyorsunuz değil mi? Ha? İşiniz gücünüz yok mu? Hadi bakayım. Şimdi görelim bakalım cesaretini. Neymiş benim hakkımda konuştuğun şeyler?
Diyordum ki şef sizin yüzünüzden kovuldu.
Ne alaka?
Onu hiç sevmediniz. O buradan gitsin diye böyle bir tuzak kurdunuz ona.
Aa, Ferhat Usta mı o kayıtları çekip yollamış ortalığa?
O videoyu şefin çekmediğini ikimiz de biliyoruz. Ama ne hikmetse onun telefonundan çıktı.
<laughs> Aşçı başına bak sen ya. Görüyor musun ne işler çeviriyor? Vallahi ben burada Feride Hanım'a üzülürüm. Ne kadar çürük çarık tip varsa ya ailesine toplanmış ya da iş yerine.
Boşuna rol yapmayın. Şef gitsin diye siz yaptınız bunu, biliyoruz.
Güzelim, sen beni anlamadın galiba. Ben buradan birinin gitmesini istersem söylerim gider. Bu aşçıbaşı da olabilir, sen de olabilirsin. Yani o çeneni kapa, işinin başına geç. Yoksa başına geçecek bir işin olmayabilir. Hadi.